Baykar'ın KIZILELMA testleri hızlandı, yeni yüklenen yetenekleriyle başarı üstüne başarı geliyor. KIZILELMA son uçuş testini Türk savunma sanayisi bünyesinde son dönemde geliştirilen yüksek teknolojiye dayalı faydalı yükler ve mühimmatlarla yaptı. Son olarak Kızıl Elma'nın beşinci prototipi TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen GÖKDOĞAN hava-hava füzesiyle havalandı. GÖKDOĞAN yüksek manevra kabiliyetine sahip gelişmiş karşı karşı tedbirleriyle donatılmış görüş ötesi hava-hava füze sistemi olarak geliştirildi. Katı yakıtlı roket motora altmış beş kilometreden fazla menzile ve aktif radar arayıcı başlığına sahip GÖKDOĞAN, basınç ve parçacık etkili harp başlığıyla hedefler üzerinde etkinlik sağlıyor. TÜBİTAK SAGE tarafından geliştirilen GÖKDOĞAN, hava-hava muharebesinde Bayraktar Kızıl Elma'nın en önemli vurucu güçlerinden biri olacak. Aselsan tarafından geliştirilen düşük görünürlüklü elektrooptik hedefleme sistemi Toygun'un Bayraktar Kızıl Elma'ya entegrasyonu, gömülü E O T S teknolojisinin dünyada ilk kez bir insansız savaş uçağında uygulanması örneği olarak dikkati çekiyor. Bayraktar Kızıl Elma'da bu sistemin gövde içine gizlenmesi, uçağın düşük radar izi kabiliyeti için kritik önem taşıyor. Toygun, Bayraktar Kızıl Elma'nın bu stratejik avantajını koruyarak gelişmiş hedefleme yapabilmesini sağlıyor. Gövde içine gizlenmiş bu gelişmiş elektrooptik hedefleme sistemi, insanlı uçaklarda yalnızca Amerika Birleşik Devletleri üretimi F otuz beş gibi beşinci nesil platformlarda bulunuyor. GÖKDOĞAN, Amerika Birleşik Devletleri üretimi AMRAAM füzesiyle eşdeğer özelliklere sahip bir sistem olarak öne çıkıyor. Katı hal tasarımlı aktif radar arayıcı başlığı bulunan füze, at, unut, birden fazla hedefe kilitlenebilme, atış sonrası hedefe yönlenme ve her açıdan atış yapabilme yeteneklerine sahip. Elektronik harp koşullarına karşı dayanıklı olan GÖKDOĞAN, karıştırma kaynağını da güdümleyebiliyor.